Merhaba sevgili gençler. bin dokuz yüz altmış bir yılında Kız İlköğretmen Okulu olarak kurulan fakültemiz, üniversitemizin en köklü fakültelerinden birisidir. sekiz bölüm ve on altı öğretmenlik programında öğrenci kabul eden fakültemiz, Kurupelit yerleşkesinde yer almaktadır. Sadece resim iş ve müzik öğretmenliği programları sahilde yer alan Güzel Sanatlar yerleşkesinde bulunmaktadır. on dokuz programda lisansüstü eğitim veren fakültemizde alanında uzman yüz doksan iki akademisyen görev yapmaktadır. Kurupelit yerleşkesindeki iki binamız ormanla çevrilidir. Binalarımızın her katında öğrencilerin ders aralarında oturup sohbet edebilecekleri alanlar bulunmaktadır. Öğle yemekleri için çok yakında olan yaşam merkezine gidebileceğiniz gibi kendi yemekhanemizde ya da her iki binamızda bulunan kantinlerimizde yemek yiyebilirsiniz. Kapalı alan olmasın derseniz çayınızı kahvenizi alıp fakültemizin bitişinde yer alan on beş Temmuz Parkı'ndaki kamelyalarda dinlenebilirsiniz. Fakültemize ait laboratuvarlar, atölyeler, teknoloji sınıfları, bireysel çalışma odaları, koro ve orkestra odaları, tiyatro ve konferans salonları bulunmaktadır. Bu salonlarda fakültemiz öğrenci kulüpleri tarafından seminerler, tiyatrolar, konserler organize edilmektedir. Köklü ve zengin bir arşive sahip olan kütüphanemizin yanı sıra Merkez Kütüphane'ye de yürüyüş mesafesindeyiz. Üniversitemizin merkez yerleşkesinde yer alan kafeler, oyun salonu, fotokopi merkezi, kuru temizleme, market, kuaför ve A T M'lerin bulunduğu yaşam merkezi de fakültemize yürüyüş mesafesindedir. Fakültemize tramvay, minibüs ya da otobüsle kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yerleşke içindeki kız ya da erkek yurtlarından birini tercih edebileceğiniz gibi sahilde yer alan yurtlardan birinde de kalabilirsiniz. Sevgili gençler, ülkemizin geleceğine yön veren öğretmenler olmanız için sizleri bu büyük ailenin bireyi olmaya davet ediyoruz.